Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve oradan bir yıldız yaratılmış gibi görülüyor. Ve o da Oğulcan Çağlayan, yükselen yıldız olarak tanımlamış Fanatik gazetesi. Rize ile gemileri yaktı, kadro dışı kaldı. Birçok talibine rağmen Aslan'a verdiği sözü tuttu, dört yıllık imzayı attı. Florya'ya geldi, yedek bekledi ama pes etmedi. Trabzonspor karşısında Falcao ve Cagney'i bir an olsun aratmadı. Çıktı, golünü attı ve galibiyette büyük rol oynadı. Gerçekten de çok önemli bir şans eline geçirdi Oğulcan Çağlayan. Sabırla ve sonunda da muradına er, erdi. Yeni prens Oğulcan deniliyor işte. Forvet'te Falcao ile Cagney'in papucunu dama attı denildi. Bir ağırlık var. Bazen bu karşılaşıyoruz bununla. Ee, yine başlıklara bakarız. Geldi mi? Geldi. Bu defa da bir başka haber Belhanda ile ilgili. Randevuyu aldı, indirim yaptı ama imzayı atamadı. üç milyon üç yüz elli binden iki nokta üç milyon euroya düştüğü belirtiliyor. Falcao'nun Trabzon maçı öncesindeki görüşmede Belhanda pandemide kabul etmediği indirimi bu kez kendisi önerdi. Ancak maliyet performans kriterinde yönetimi tatmin edemeyen faslı oyuncunun bu talebine yanıt dahi verilmedi denilmiş. Son dönemde hiç de fena değilmiş gibi görülüyor Belhanda, bilmiyorum. Acaba bu sözleşmeden dolayı mı, sözleşme girişimi veya e, sözleşme uzatılması ile ilgili bir durum mu? Bu konuyla ilgili olarak da görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hem Feghouli hem Belhanda zaman zaman çok eleştirilen ama ortaya koydukları performans da zaman zaman belirleyici olan futbolcular. Bu ikisi de e, görüşlerinizi bizlerle paylaşın lütfen. İyice kapandı artık. Maçın özetine bakalım. Trabzonspor Galatasaray karşılaşması ekranlarınızda.
İlk baskı programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray yeni prensi Oğulcan Çağlayan. Galatasaray'ı bu sezon genç isimler sırtlıyor. Taylan Antalyalı Sarı Kırmızılar da bu sezon vites yükseltirken bu kervana Oğulcan Çağlayan da katıldı. Son haftalarda sağ kanatta gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken yirmi dört yaşındaki futbolcu Trabzonspor karşısında ileri uçta görev yaptı ve performansıyla Cagney ile Falcao'yu gölgede bıraktı. Arda'nın attığı golde Emre Kılınç'a harika bir topuk pası veren oyuncu Ömer Bayram'ın pasında klasta bir gol attı. Oğulcan Çağlayan gecikmeli de olsa giydiği Galatasaray formasını sırtından çıkaracak gibi görünmüyor. Bursaspor altyapısında gösterdiği gelişim sonrasında büyük kulüplerin dikkatini çeken Oğulcan, iki bin on üç iki bin on dört sezonu başında Galatasaray altyapısında antrenmanlara çıkmış ancak üç yüz elli bin euroluk yetiştirme bedeli nedeniyle transferinden vazgeçilmişti. Oğulcan umarım performansını bu şekilde devam eder. Eğer böyle devam ederse ne Cagney'e ne de Falcao'ya formayı vermez.
Galatasaray'da İrfan Can Kahveci operasyonu. Galatasaray'da Ocak'ta kesinlikle bir veya iki tane orta saha transferi yapılacak. Fatih Terim ve Mustafa Cengiz ile yapılan görüşme sonrasında bu durum kesinleşti. Oğulcan ve Taylan Antalyalı ile çok yakın dost olan, hatta yedikleri içtikleri bir giden İrfan Can Kahveci gündeme alındı. Galatasaray'da aile ortamı kurulmaya devam edilirken bu transferde Oğulcan ve Taylan'ın da İrfan Can'a Galatasaray'a gel, Fatih hocamız seni çok istiyor, biz de seni takımda görmeyi çok istiyoruz kardeşim dediklerinden sonra İrfan Can'ın da bonservis konusunda anlaşılsın, yarın Galatasaray forması giymeye hazırım dediği öğrenildi. Hatta geçtiğimiz günlerde Trabzonspor'a karşı gol atan Oğulcan'ın Instagram hesabındaki fotoğrafına Zlatan'ın benim aslan parçası yazdığı da görüldü. Fatih Terim kadro kurarken ilk önceliklerinden birisi de aile ortamı kurarak başarıya daha hızlı şekilde gideceği düşünülüyor. Galatasaraylı olduğu bilinen, hatta kulübümüzün üyesi olan Göksel Gümüşdağ'ın da bu transferde kolaylık yapmasıyla birlikte dört beş milyon euro civarında bu transferin biteceği konuşuluyor. Peki bu transfer hakkında sizin fikriniz nedir? İrfan Can Kahveci'yi Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray iki bin yirmiyi lider bitirdi. Süper Lig'de Galatasaray rüzgarı esmeye devam ediyor. Sezona hızlı bir giriş yapan Sarı Kırmızı ekip kısa bir bocalama yaşadıktan sonra yeniden toparlandı ve zirveyi ele geçirdi. Erzurum galibiyetiyle başlayan dokuz maçlık seride son olarak Trabzonspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup eden Cimbom bu süre içinde aldığı yedi galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet ile ilk sıraya oturmayı başardı. Dün de Alanyaspor Gaziantep'e yenilince koltuk yeni sahibinde kaldı. Aslında Karagümrük karşısında alınan yenilgi, teknik direktör Fatih Terim ve Marcao'nun kırmızı kart görmesi taraftarları korkutsa da bu yaşananlar oyuncuların şampiyonluğa olan inancını biraz da kamçıladı. Fotomaç'ın haberine göre dün maç eksiğiyle Alanya'nın iki puan önüne geçen Galatasaray iki bin yirmi yılına zirvede tamamlamış oldu. Artık şampiyonluk şarkıları daha gür söylenirken Sarı Kırmızılar Mayıs ayında geçen sezon Başakşehir'i kaptırdığı apoletini de geri almayı hedefliyor. Galatasaray'ın transferdeki ilk hedefi Ahmet Musa. Yaz transfer döneminde istediği transferleri kadrosuna katamayan Galatasaray aynı hatayı devre arasında da yapmak istemiyor. Bu kapsamda çalışmanı yürüten Sarı Kırmızılı ekip teknik direktör Fatih Terim'in de çok istediği Ahmet Musa için harekete geçti. Süper Lig'de zirveyi ele geçiren Cimbom transferde de harekete geçti. Sarı Kırmızılar bonservisi elinde olan isimleri önerirken ilk bombanın Ahmet Musa olduğu ortaya çıktı. Yönetim teknik direktör Fatih Terim'in ısrarla alınsın dediği Al Nassr kulübünden ayrılan Nijeryalı Yıldız'ın menajeriyle hemen temasa geçti. yirmi sekiz yaşındaki Ahmet Musa'ya iki artı bir senelik sözleşme önerdiği ve taraftarların prensipte anlaşma noktasında olduğu belirtiliyor. Cimbom'un transferde bitirme noktası geldiği bir yetmiş bir boyundaki oyuncu sol kanatlı ve forvette görev yapabiliyor. Nijeryalı futbolcu hücum hattında tam anlamıyla bir joker.
Galatasaray'da Belhanda krizi ayrılacak mı? Galatasaray'da Belhanda krizi sürüyor. Sözleşmesi sezon sonu bitecek olan faslı futbolcu yıllık ücretinde indirime gitti ve kulüpte kalmak istediğini söyledi. Sarı Kırmızı yönetim Belhanda'nın bu çağrısına yanıt verdi. Süper Lig'de son olarak Trabzonspor'u deplasmanda mağlup ederek liderliğe yükselen Galatasaray'da gözler ara transfer dönemine çevrildi. Takımı şampiyonluğa taşıyacak takviyeler yapmak için çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızı yönetim bir yandan da sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan oyuncularla görüşmelere başladı. Cimbom'da bu doğrultuda takımda kalıp kalmayacağı en çok merak edilen isim ise Younes Belhanda. Faslı futbolcunun geleceği belirsizliğini koruyor. Hürriyet'te yer alan habere göre kariyerine Galatasaray'da devam etmek isteyen faslı futbolcu menajeri William Davila ile birlikte sarı kırmızı yöneticilerle görüştü. Sezon başında Galatasaray yönetimin pandemi nedeniyle talep ettiği indirime olumsuz yanıt veren Belhanda yeni kontrat için fiyatını düşürdü. Mevcut kontratında yıllık üç milyon üç yüz elli bin euro garanti ücret kazanan deneyimli futbolcu yeni sözleşme için bir milyon euroluk indirime gitti. Yıllık iki nokta üç milyon euro isteyen Younes Belhanda'nın bu talebi karşılık bulmadı. Başkan Mustafa Cengiz ve Abdurrahim Albayrak futbolcu cephesinden talep edilen bu rakamı son derece soğuk baktı. Galatasaray yönetiminin yeni teklifi bir buçuk milyon euro. Eğer Belhanda bu teklifi kabul ederse Galatasaray iki yıllık yeni bir sözleşme imzalayacak. Galatasaray deplasmanda daha iyi. Süper Lig'de geride kalan on beş haftanın birine bay geçen Galatasaray sahasında ve deplasmanda yedişer maça çıktı. Sarı Kırmızılı takım sahasında dört galibiyet, iki beraberlik, bir yenilgi yaşadı ve on dört puan topladı. Fatih Terim'in öğrencileri dış sahada ise beş galibiyet, iki mağlubiyet, on beş puan elde etti. Deplasmanda iç sahaya göre bir puan daha fazla alan Galatasaray bu performansıyla hem taraftarının yüzünü güldürdü hem de zirve yarışında yer aldı. Galatasaray deplasmanda ev sahibi olduğu maçlara göre daha fazla gol sevinci yaşadı. Türk Telekom Stadında müsabakalarda on iki gol atıp beş gol yiyen Sarı Kırmızılar dış sahada on üç kez fileleri havalandırıp kalesinde beş gol gördü.